Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü video konumuz pvc pencere soğuk geçiriyor. Bununla ilgili sorunlar tespitini yapacağız. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu pvc pencere kapımız bu bizim. Kapı pencere hiç fark etmiyor. Bakın şu şekilde kilitli. Şu anda vakum olayı bu kapı için, kapıyı niye örnek gösteriyorum? Kapıda vakum olayı yok. Şöyle mesela peçete <laughs> pahalı gerçi ama şöyle herhangi bir şekilde uçan cisimle rüzgarlı havada tuttuğum zaman buradan rüzgar aldığını görebiliyoruz. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle. Ses sanki motor, az önce motor geçti. Mesela sanki dükkanın, atölyenin içinden geçiyor sanki, değil mi arkadaşlar? Bunun buradaki bize öğrettiği şey ne? İzolasyon olayı sıfır. Yani conta görevini yapmıyor. Bir. İkincisi karşılıkları, işte ayarları düzgün değil. Bu da ne oluyor? Soğuk geçiriyor, rüzgar geçiriyor, su alıyor penceremiz. Ya da PVC kapımız, hiç fark etmiyor. Şimdi buradaki detayları hemen söyleyeceğim. Arkadaşlar bakın, bu duvarla birleşen yerler var. PVC pencere ve kapılarda. Birinci bakmanız gereken yer burası. İlk bakmanız yer. Bunlar da genelde silikon mastik çekiliyor arkadaşlar. Çekomastik deniliyor. Piyasada nalburlarda var özellikle. Çekomastik. Bunların bazen şey yapılıyor. İnce çekildiği için zamanla çatlıyor arkadaşlar. Çatladığı için de karşılıklı hem içeriden hem dışarıdan çekiliyor ama çatladığı zaman bunlar karşılıklı bir şekilde sıkıntı olduğu için rüzgar almaya başlıyor. İlk birleşen bakacağınız yer duvar birleşen yerleri. Mermer altı. Şu şekilde göstereyim. Fayans, mermer, artık ne varsa doğramanın alt kısmından bahsediyorum. Bunlara çekomastik güzelce eskisini kazıyın arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili tadilatla ilgili bir şeyimiz var. Bir iş var elimizde. Orada detaylı videosunu da ekstradan çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyordum. Biraz sıkıntılarımız vardı arkadaşlar. Ondan dolayı video atamıyordum. Bugün de bir fırsatım oldu. Dedim ki bayağıdır video atamıyorum. En azından video paylaşımı yapayım. Bundan dolayı bir video hazırladım. Dediğim gibi videoları şey yapıyoruz arkadaşlar. Eski videoları revize ediyoruz. Yani yeniliyoruz. Yani YouTube üzerinde hangi videolar aranıyor insanlar tarafından, onlarla ilgili içerikler üretmeye devam ediyoruz. Yani videolarımızı yeniliyoruz. Şimdi bu kapı. Dediğim gibi bu kapı ayarsız. Peki pencerede de genel olarak bakmamız gereken yer dediğim gibi şu şekilde mermerin birleştiği yer. Yani doğramayla Mermerin birleştiği yere bakıyoruz. Dediğim gibi eğer üzerine çekilen çekomastik ya da silikon kalktıysa ya da çatladıysa bunu yeniliyoruz arkadaşlar. Bunun çekomastik nasıl çekilir videosu var kanalımızda. Bunun da revize edeceğiz. Tekrar yeni güzel bir video olarak sizlerle paylaşacağız. İçerik olarak çekip paylaşacağız. Buna baktık. Onun haricinde pencerenin markası da önemli arkadaşlar. Şimdi bunlar da şöyle göstereyim. Şu kalınlık var arkadaşlar. Kalınlık. İşte 6000 serisi var. 7000 serisi var. İşte 8000 serisi var. 4500 serisi var. Odacıkları var bunların. Bir sürü detayı var arkadaşlar. Şimdi onunla ilgili de video içerik hazırlayacağız. Ben şimdi kısaca değineceğim. Arkadaşlar pencere tarzı, pencere, ben kendi sektörüm için olduğu için söylüyorum. Pencerede şöyle söyleyeyim. Marka ismi veremiyorum ama kaliteli malzemeler yaptırın, kullanın. Hayatınızın her şeyinde, her köşesinde, her şeyinde, yani nasıl diyeyim, örnek vereyim. Arabaya biniyorsan iyisine bin abi. Düşük model olsun ama iyi bir kaliteli arabaya bin. İşte nedir? Pencere yaptırıyorsan iyi bir marka yaptır. Örnek veriyorum. Sineklik yaptırıyorsan garantili yaptır. Örnek veriyorum. Perde yaptırıyorsun. Bak %80 arkayı, %90 arkayı göstermiyor. İyisini yaptır abi. Arkayı göstermesin. Var, bunun ucuzları da var. Arkayı göstereni de var. Fiyatı bir tık daha uygun. İşte örnek veriyorum. Kol. Şunun plastiği de var. Bunun gövdesi alüminyum. Plastik kırılıyor. Şuradan kırılıyor. Alüminyumunu al abi. Yani anlatmak istediğimi anlayın. Örnek veriyorum. Pencerenizin contaları mı eskidi? Abi bir tık plastiğin de iyisi var. Bulabiliyorsan kauçuğunu al. Bulamıyorsan plastiğin iyisini al. Bunlar hep örnektir arkadaşlar. Her ne şey yapıyorsanız her şeyin malzemenin en iyisini kullanmaya özen gösterin. Çünkü ucuz, gerçekten ucuz baş ağrıtıyor arkadaşlar. Şimdi videomuza döndük. Geldik. Şimdi çift açılımsa bir defa arka kitlemelere bakıyoruz. Şu şekilde arka kitlemeleri var mı? Şöyle iki tane. Pencerelerde iki tane, kapılarda üç tane olabiliyor. Karşılıkları var mı? Çoğunluğu şu arka kitlemeyi koymuyor. Koysa bile karşılığını koymuyor veya bir tane koyuyor. Kapılarda tamam, pencerelerde bir nebze bir tane yeterli olabilir belki de. Kapılarda kesinlikle altta üstte, yani şöyle söyleyeyim, bir tane burada bir tane de burada olması gerekiyor ki burası tam vakumlama işlemini yapsın ki kapatsın. Ona bakın arkadaşlar. Onun dışında tahliye delikleri var arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Şöyle.
Tahliye deliklerimiz şuna marka yazıyor. Marka göstermemeye çalışıyorum arkadaşlar. Sinekliğin altında şöyle göstereyim. Net bir şekilde almaya çalışacağım. Şurası. Sineklik varsa sıkıntı yok da sineklik yoksa şu tahliye kapakları var arkadaşlar. Bunlar eksikse bunları alın. Takın. Bunları takın. Şu şekilde yerine oturtun. Marka yazıyor arkadaşlar. Göstermek istemiyorum. Şu şekilde yerine oturtturup takın. Bunun amacı ne biliyor musunuz? Taktığınız zaman şu şekilde göstereyim. Şöyle takılı halini alttan çekiyormuş gibi anlayın. Direkt rüzgarı bu şekilde almaz. Suyu şuradan boşaltıyor. Yani şuraya oturtturduğumuz zaman suyu alttan veriyor. Yani bunun amacı ne biliyor musunuz? Rüzgar vurduğu zaman suyla beraber, işte rüzgarla beraber buradan su içeriye vermesin. Bunun amacı bu arkadaşlar. Tahliye deliği diye geçiyor. Tahliye deliği diye geçiyor. Tahliye deliği, işte tahliye tapası. Herkes bir şey söylüyor. Onlara bakın, onları kontrol edin. Dediğim gibi iki duvar, işte duvar birleşim yerleri, pencereyle alakalı. Duvarların birleştiği yerleri. Çekomastikleri %90 çatlamıştır. Oradan soğuk gelir. Dediğim gibi pencerenin kalitesi düşüktür. Soğuk ondan geçirir. Contalar eskimiştir. Contaların değişmesi gerekir. Ona bakın. Pencere ayarlarınızı kontrol edin. Bunları yapmazsanız ne olur arkadaşlar biliyor musunuz? Örnek verin, kombinizi 40 dereceye açarsınız. 20 derece ısınırsınız. 40 derece parası ödersiniz. Ama bu dediklerimi yaparsanız, pencere izolasyonunuz düzgün olursa 40 dereceyi açarsın. Binanın izolasyonu da düzgünse, pencerenin ayarları da düzgünse, izolasyonu düzgünse 40 dereceyi açarsın, 35 derece ısınırsın. Bana da dua edersin. 15-10 saniyelik reklamlar çıktığı zaman videoda onları da atlamadan izlersen bizlere de destek olmuş olursun. Bu videomuz da böyle olsun. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.